Na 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 na, Selena, Selena, Selena.
Aa! Oğlum dur, pişmedi daha.
Olsun anne, çiğ çiğ daha güzel, vitaminli.
Hem o içeriki sofranın. Bizimkini hazırlayacağım şincik. Acık bekle.
Aman be anne ya, iyi ki midemizi bastırsın diye bir lokma bir şey yedik ha.
Allah'ım sen benim gençlerime mukayyet ol. Bir lokmacıkmış. Ha sen de böyle bir lokmacık yiye yiye bu hale geldin maşallah.
Ha.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın kızım. Rahat uyudun mu?
He, çok iyi uyudum.
Aman ne iyi. Hadi geç sana bir çay koyayım.
Yok sağ ol Müstesna teyze. Ben hemen işe başlayayım. Temizlik malzemeleri nerede duruyor?
Ah, kızım acelenle başlarsın. Hele bir kahvaltı et.
Yok yok ben hemen başlayayım. Sonra bir ara atıştırırım bir şeyler.
Hey, sen bilirsin. Malzemeler yukarı katta banyoda.
Tamam. Ha Müstesna teyze. İsterseniz kahvaltı hazırlamanıza yardım edeyim. Sonra başlarım temizliğe.
<laughs> Sağ ol gülüm. Ben yaparım.
İyi o zaman. Size kolay gelsin.
Sana da. Önce acık kızdıydım sen getirdin nereden tanıyorsun diye filan ama iyi bir kıza benziyor. Belli iyi bir aileden. Sahi ailesi filan nereliymiş?
Ailesi mi?
He.
Ben biliyorum. Anne geç kaldım. Ben Ekrem Bey'e şey yapayım, ben sana ailesini anlatacağım. Söz veriyorum.
Ah. İsmin ne dedi söyleyiverdim. Müstesna, müstesna.
Nazlı? Na- Nazlı, kızlar. Nazlı.
Nazlı! Nazlı!
Nazlı!
Canlandı, inanmıyorum.
Kızlar, Nazlı aramıza geri döndü. Nazlı! Nazlı! İyi misin?
Kötüler arasında maalesef bir dünyalıya bakabilecek bir doktor hiç yok efendim.
Doktor Frankenstein da mı yok?
Ee, Doktor Frankenstein ölülerden sadece canavar yaratık yapabiliyor efendim.
Ah Yüce Honos, Yüce Honos. Ne var? Beni ne olur buradan çıkartın. Şunlara bakın, bunlar ne kadar kalitesiz kötüler, ne kadar ucuz kül takmış suratına. Ben kaliteli bir kötüyüm, asilim bir kere.
Sen çok kalitelisin öyle mi?
Tabii ki. Ben kötülükler lordu Hades'im, asilim. E zaten öyle olmasam binlerce yıldır sizin hizmetinizde nasıl çalışayım?
Bu daha bir şey değil. Eğer o küçük kız hayata dönmezse sen burayı da mumla arayacaksın. Sen bittin Hades.
Yüce Onos beni buradan çıkartın. İstediğiniz şeyi yapın, razıyım. Ne olur, ne olur.
Ya demek her şeye razısın ha? <laughs> Pekala.
Ha, Yüce Onos çok sağ olun, çok sağ olun. Minnettarım size. Seni bile özledim be Keltoş. <laughs> Pardon.
Hadi hadi şimdi kapıyı kapatacağım.
Tamam tamam.
Sen de gördün Aslı, vallahi odalarında yoklardı.
Evet canım evet. Kesin Ekrem'e rezil olalım diye oyun oynadılar bize bunlar.
Yok Aslı, ben bile bu kadar kötüsünü düşünemedim. Hiç düşünemez. Bakma sen bunlara. Üçünden bir kız yapsam bir ben etmezler.
Ay etmezler tabii bir tanem, etmezler. Bana bak, nerede kaldı bunlar? Niye inmediler hala aşağı?
Ay bırak Aslı, yemesinler. Onların tabaklarındakini de ben yerim. Hepsini yerim.
Ye bir tanem ye. Buradaki yemeklerin hepsi sana kurban olsun. Da bunlar bir iş çeviriyor olmasınlar canım.
Ay çevirirlerse çevirsinler Aslı, of ya. Önceden herkes beni severdi, benimle ilgilenirdi. Ama geldikten sonra herkes onları sevmeye başladı. Vallahi bunalıyorum ama he.
Ay aşkım benim, olur mu öyle şey? Sen benim okumayı en çok sevdiğim kitabımsın. Bu ezikler de olsa olsa seni okurken başıma üşüşen sineklerdir canım. Ben seni çok seviyorum ya canım, yetmez mi? Kalpten seviyorum böyle.
Yetmez Aslı, herkesin sevmesi lazım.
E, tamam, e, Zülfikar'la Müstesna'yı falan da söylerim. Onlar da severler.
Sevmezlerse kov onları Aslı. Bizim de evden atarız. Ekrem'i de boşarsın. Sonra boşu boşu alırsın nafakanı da. Vallahi hayatımızın sonuna kadar hiç çalışmadan yaşarız. Vallahi kadınların dünyasına hoş geldik biz ya.
Yavaş.
Vallahi manyak olur Aslı, yap.
Yavaş. Baban duyacak, koyacak kapının önüne bize ha.
O önceden de Aslı, artık kanunlar kadınların yanında. Sen bunu bir düşün, bir düşün.
Ay çocuk.
Yüce Onos çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Çok sağ olun.
Teşekkür etmekte o kadar acele etmesen iyi olur.
Neden? Yüce Onos ne yaptınız bana?
Seni koltuk yaptım. Oh! Çok rahat bir koltuk oldu.
Hayır, üstüme oturmayın.
Söylenip durma, seni çekyat yaparım. Teberle demeterle otururuz üstüne.
Ee, şey yani ben e, koskoca Yüce Onos'un kucağıma oturması biraz ters kaçar diye <laughs> şey dedim de o yüzden.
Koltuğuma göz diktiğine göre koltuk sevdanı yerine getirmem şart da Hades.
Of ya.
Ha, acaba sana birkaç yay daha mı taksam?
Umarım o kız iyileşir de ben de bu dertten kurtulurum. Yüce Onos kalkın lütfen, lütfen. Of.
Nazlıcığım, canım kardeşim benim, aramıza geri döndün.
Ay canım kardeşim, bizi bırakmadın.
Nazlıcığım iyi misin?
Ne oldu bana? Nasıl geldim ben buraya?
Tabii hayatım, en son Ütopya'daydık. Savaş sırasında sana... Neyse, sen bunları boş ver. Şu anda önemli olan senin iyi olman.
Ben annem ve babamı gördüm. Çok güzeldi. Beni öpüp sevdiler.
Kızlar, ben gidip Onos'a haber vereyim. Biliyorsunuz merakla haber bekliyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayatımda hiç bu kadar aşağılanmamıştım.
Bu ne ki? Eğer o küçük kıza bir şey olacak olursa seni huzurevi tuvaletinde oturak iskemlesi yapacağım.
Keşke o aptal Afrodit'in böyle bir gücü olmasaydı da sizi çocuk yapmasaydı ya.
Demeter.
Buyurun Yüce Onos.
Afrodit'i İyiler Müzesi'nden çıkart.
Emredersiniz.
Neden o aptal Afrodit'i affediyorsunuz da beni affetmiyorsunuz Yüce Onos? Suçum onun gibi aptal olmamak mı?
Hı, eh, bu da bir kriter. Selena, Nazlı'nın durumunda bir gelişme var mı?
Nazlı kurtuldu Yüce Onos.
Oh, oh çok rahatladım. Çok rahatladım.
Benim üzerimde rahatlamasaydınız Yüce Onos.
Aa, o koltuk benim sevmediğim birine mi benziyor?
Ee, Hades olabilir mi acaba?
Çok yakışmış.
Ya Yüce Onos, beni affedin. Bakın çocuk kurtulmuş.
Öyle mi söylemiştim?
Evet, Yüce Onos sözünü tutmalı. Öyle demiştiniz.
Hayır, bırakmayın Yüce Onos. O çocuk ölebilirdi. Bu kadar ucuz kurtulmamalı.
Ama ölmedi.
Evet, evet seni bırakacağım. Ama Selena haklı. Seni bırakmadan önce çekmen gereken bir ceza var.
Ne?
Nüne Nonos, Nüne Nonos. Ay bakın gördünüz mü konuşamıyorum. Ya ben artık İyiler Müzesi'nde kalmak istemiyorum Nüne Nonos.
Niçin Afrodit? Orada hep iyi insanlar var.
Niye mi? <laughs> Yani Nattal Gazi yüzünden N harfinden tiksinir oldum. Nolamaz, Nair, Nafrodit, Nütopya filan, yani mümkünse N harfinin olmadığı bir yerde naşamak istiyorum. Bakın yine naşamak dedim. Aslında yaşamaktır o. <laughs> Naşamak. Olur.
Abla ya dışarı ne zaman çıkacağım? Çok canım sıkıldı. Biraz dışarı çıkıp oyun oynayabilir miyim?
Ya Nazlıcığım daha iyileşmedin ki.
Ama canım sıkıldı yatakta.
Nazlıcığım dışarısı kaçmıyor ya, iyileşince çıkıp oynarsın.
Ya vallahi iyiyim ben.
Üzgünüm ama olmaz Nazlı. Biraz daha dinlen.
Of iyiyim ben.
Hastamız nasılmış bakalım?
Müstesna teyze, ablamlar beni dışarı göndermiyor.
Pek de iyi ediyorlar tabii. Senin şimdi acık dinlenip kendine gelmen lazım gülüm. Ah, Kader gel. Bakın kızlar tanıştırayım. Kader ablanız bundan sonra bana ev işlerinde yardımcı olacak.
Hoş geldin Kader abla, ben Selin.
Ben de Leyla. Sen de küçük Nazlı.
Evet.
Sizi tanıdığıma çok sevindim. Zülfikar Bey sizden çok bahsetti.
Nazlıcığım bak Kader ablan sana ıhlamur getirdi.
Bal kaymak da getirdim.
Ama ben daha yeni yedim.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Bunları yiyeceksin ki bunlar bir an önce seni ayağa dikecek.
Evet Nazlıcığım, hem bak yatağına kadar getirmişler.
Ay, ıhlamur da pek güzel koktu.
O benim. Kader ablam bana yaptı.
Ee, bu ne biçim dans? Odun gibi, şempanze gibi zıplayıp duruyorsun. Doğru dürüst dans et.
Of ya, şu hale bak, üç bin dört yüz yılda yaptığım karizma bir anda yerle bir oldu ya. Değil mi? <laughs> Çok mu komik?
Çok komik.
Hiç aynaya bakmıyorsun galiba.
Bakıyorum.
Biz neler çekiyoruz anlamışsındır.
Anlıyorum. Hadi oyna Hades.
Yüce Onos, siz de gelsenize. <laughs> Karşılıklı oynarız, gösterirsiniz hem bana.
Ha, sen gene kaşınıyorsun. Şimdi seni eşek yaparım, sabahtan akşama kadar anırır durursun.
Tamam tamam, böyle iyi, böyle kalsın.
Mendebur.